Kaç lirayla finansal özgür olursunuz sorusunun cevabı şu. Rakam e, herkese göre değişir. Ben küçük çocukken, yani yirmi, yirmi yaşında bu hayata başladığımda iş hayatına şu rakamı söyledim. üç yüz bin dolar yazmışım ben öyle. Küçükken üç yüz bin dolarım olursa demişim ben özgür olacağım. İstediğim işte çalışırım, istediğim işte çalışmam. O zaman üç yüz bin dolardı. Bugün beş yüz altı yüz bin dolardır bu rakam belki. Herkese göre değişir. Yaşadığınız hayatla alakalı. Yani şimdi ama şöyle söyleyeyim, yuvarlak hesap yapalım. beş yüz bin dolar hiçbir şey yapmasanız, Eurobond'a koysanız yıllık yüzde sekiz faizle yaklaşık e, ne ediyor? beş yüz bin, e, kırk bin dolar, yani ayda üç bin dolar, üç bin beş yüz dolar getiriyor. Bakın üç bin, üç bin beş yüz, üç bin dolar ne ediyor? doksan bin lira kardeşim. Yani aslında beş yüz bin dolar olan bir adam, yani bir tane ev parası beş yüz bin dolar olan bir adam aslında ömür boyu hiçbir şey yapmadan, çalışmadan zibilyon yıl e, ayda bu parayla çalışmadan Ege'nin bir köyünde yaşayabilir. Ama siz derseniz ki ya Mert Bey üç bin dolarla yaşanır mıymış? İşte bu para mı? Ben doksan bin lirayla yaşayamam. Benim standartlarım daha büyük, farklı. Yani her paraya göre değişiyor arkadaşlar. Bu bir milyon dolar o. Burada şuna bakacaksınız. Kaç lirayla minimum geçinebilirsiniz? Özgürlük demek zenginlik yaşamak demek değil bu arada yani arkadaşlar. Çalışmadığında bile çok şükür ben geçinebiliyorum demek dediğiniz rakam. Bu yirmi bin liradır, otuz bin liradır, kırk bin liradır neyse. O rakam belirleyeceksiniz. O rakamı aylık pasif gelirle ne kadar da sağlayabilirsiniz? Kaç lirayla sağlayabilirsiniz? Yani bugün işte on milyonluk bir <clears throat> deponuz veya bir dükkanınız varsa ne kadar getirir? İşte ayda ne kadar getiriyor? elli bin lira getiriyor diyelim şimdi. elli bin lirayla sen geçinebiliyorsan, bak tekrar söylüyorum, elli bin lirayla çok şükür geçiniyoruz Mert abi. Kendi evimizde işte falan filan. Çocuk da böyle çok pahalı okullarda okumuyor. İdare ediyoruz. İşte sabah da sushi ile brokoliyle kalkıp kahvaltı etmiyoruz. Normal peynir simit yiyoruz falan diyorsanız tamam mı? Ee, var şu böyle arkadaşlarımız da doğuştan öyle yaşamış gibi yaşıyorlar. Onlar için olmaz bu. Ama o zaman <clears throat> elli bin lira, on milyon lira seni finansal özgür yaptı kardeş. Var öyle. Öyle de arkadaşlarımız var. Yani öyle enteresan bir dünyada yaşıyoruz ki bunu anlatmaya çalışıyorum. O kadar enteresan ki. Yani bir tane on milyonluk dükkanı var. Atadan babadan kalmış. Onunla ayda elli bin liraya kirayla müthiş yaşayan da var. Ayda tüm samimiyetimle söylüyorum iki yüz iki yüz elli bin lira kazanarak geçinemiyorum ay sonu diyenler de var. Bunların hepsi var arkadaşlar. Dolayısıyla bu <clears throat> para harcamanın son sınırı yok. Para harcamanın sınırı yok. Dolayısıyla o sınırı şey yaparsanız, e, kaçırırsanız daima parasız kalırsınız. Evet, devam ediyorum. Şimdi sorulara devam edeceğim. Ee, e, bir dakika. Eurobond faiz mi? Arkadaşlar Eurobond faizdir. Ee, Eurobond faizdir. Devlet verir bu faizi. Ama Eurobond faiz almak istemiyorum.
Diğerine de sukuk var. Sukuk da İslami bankacılıktır. Kar payı verir. Ve e, işte yollar vesaire, otobanlar vesaire kiralanır. Orada farklı bir sistem vardır ama o da aynı şekilde şey yapılır. Mantıklıdır. Arkadaşlar Tüpraş alınır mı? E, Tüpraş iyi bir şirket arkadaşlar. Alınabilir ama bunların hepsinin alınması için benim gözümde fiyatlarının düşmesi lazım. Ben daha borsadaki fiyatların e, alınır seviyede olduğuna inanmıyorum. E, maalesef savaş devam ediyor. Endeksi dipten dönüş göremiyorum. E, yataya girme göremiyorum. Dolayısıyla bunların grafiklerine bakmamız lazım hepsinin tek tek. Her şeyin tek tek grafiğine bakamam. E, imkanım yok. E, ama e, eğer Tüpraş'ın grafiği böyle yüz yetmişi gördü diyelim arkadaşlar. Böyle yüzlere geldi. Yatayda gitmeye başladı. Ben artık düşemiyorum dedi. E, o zaman alırım ama şimdi böyle yüz yetmişten al, düşmüş yüz elliye, daha da düşmeye devam ediyor. Bugün bir arkadaşım sordu, alayım mı? Ya iyi ki ama şu an değil zamanı. Bunun zamanı daha önceydi. Arkadaşlar unutmayın, bir yılda ne bir yılda altı ayda e, borsamız, endeksimiz yüzde doksan arttı. Yani Allah var, e, yani biraz şükredip dikkat etmemiz lazım. Borsada insanlar niye para kaybediyor? Çok kötü bir söz vardır. Lütfen özür dileyerek söyleyeceğim. İki tane söz var hatta. Biri e, küçük yatırımcı, çok affedersiniz tekrardan, e, İbrahim Tatlıses'in dediği gibi bayanlara saygı duyuyorum. E, kızmasınlar ama kelimeyi düzgün hocam. Küçük yatırımcı e, neydi? E, iç çamaşırsız kalır. E, onu kelime olarak başka şey kullanalım. Lotsuz kalmaz. Yani lot demek hisse senedi. Şimdi küçük yatırımcının en büyük hatası bu arkadaşlar. Yani ya kardeşim endeks yüzde yüz artmış. Adamlar bana hisse senedi soruyor. Abi bırak gitmiş artık yani. Bir gittiğinde almayacaksınız. Düşerken alacaksınız. Düşüp yataya geçtiğinde alacaksınız. Niçin şimdi alıyorsunuz? Her zaman lot, yani her zaman hisse senediniz olacak diye bir şey yok. Var olanları tutun. Eyvallah, ben öyle yapıyorum. Ama yani abi endeks gitmiş iki katı, ben illa buradan alacağım. Ya grafiği görüyorsunuz arkadaşlar. Ok gibi gitmiş böyle. beş, sekiz, dört bin beş yüzden sekiz bine fırlamış. sekiz bin beş yüze gidemiyorum diye bağırıyor. Böyle yatayda duruyor, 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 duruyor. E oradan alırsanız sonra bir düşüş olur, bir pandemi gelir, bir savaş gelir, bir hikaye bulurlar. Bir işte Biden haps, hapşırır derler, bir Tayyip Erdoğan öksürür derler. Bir düşürürler. E, ya bundan iki buçuk yıl önce Tayyip Erdoğan ameliyata giriyor diye bir haber çıkardılar. O zaman endeks bin iki yüzdü, takır takır bin dört yüzdü, bin iki yüze kadar düşürdüler. Hatırlayan hatırlar, eskiler hatırlar beni, yani iki üç yıllık borsacılar. Dolayısıyla arkadaşlar böyle her saniye borsada olacağım, her saniye kağıt alacağım takıntımızdan kurtulmamız lazım bir kez. Borsa düşüşlerin olduğu, krizlerin olduğu kötü dönemlerde girilmesi gereken, her şeyin iyi olduğu dönemlerde de tutmanız gereken, bakmanız gereken, çok paranız olursa olduğunda satmanız gereken bir varlıktır. Yani her zaman alacaksınız diye bir şey yok. Yani lütfen bir de diğer bir söz, yine o da üzücü bir sözdür. Burası borsa, kim kime korsa. E, etrafınıza gelen tiyoların ilk ikisi doğru çıkabilir ama üçüncüde mutlaka sizi patlatabilirler. Bunu daha önce çok yaşadık. Bu hafta da yine öyle geldi. Birinci geldi tutturdu, ikinci geldi tutturdu, üçüncü de pat bütün parayı kaybedecek <laughs> kadar kötü bir tüyo verdiler. Dolayısıyla bunlar hepsi olacaktır. Ben size bugüne kadar yaşanmış, bin yıldır yaşanan e, ya da bin yıl demeyeyim de borsalarda yüz yüz elli yıldır yaşanan şeyleri tekrar anlatıyorum ki hatırlayın diye. Evet, sorulara bakmaya çalışacağım. Evet.
Ee, çok tatlı anlatıyorsunuz demiş biri. Teşekkürler. Aselsan. Aselsan çok iyi bir şirket arkadaşlar. Ee, savaş dönemlerinde e, te, silah satan şirket oldukları için sonra askeri elektronik sanayi e, ciddi şekilde e, faydalı artışlar yapabiliyorlar. E, evet arkadaşlar, gerçekten ben bir şeyler anlatıyorum. Anlayabilen tabii ama hani tiyo vermiyorum ama ben genel bir mantık anlatıyorum. E, faydası olanlar e, faydalanır. Evet. E, on altı yaşındayım, on bin lira var. Aferin genç, sana helal olsun. İşte en sevdiğim insanlar böyle insanlar. Abi on bin liranla her ay oldukça paran Türkiye'nin en büyük şirketlerinden düştükçe alacaksın abi. Düştükçe alacaksın. E, bugün bir arkadaşım mesela beni çıldırttı. Bakın anlatayım. Arıyor beni, diyor ki abi diyor savaş mavaş var diyor. Ben diyor şimdi hisselerimi satıp diyor. Bak hisselerimi satıp e, altına geçsem mi? Niçin böyle bir şey yapıyorsun abi diyorum. Senin aslında bunu iki ay önce yapman lazım. Bir ay önce yapman lazım. Endeks zirvedeydi. Altın dipteydi. Şimdi sen tam tersi altın çıkmış yüzde yedi yapmış, yüzde sekiz yapmış bir haftada. E, borsada işte yüzde altı yapmış. Yani bir anda yüzde on beş kayıpla yapmak istiyorsun. E, bu yanlıştır arkadaşlar. Yani bir şey iyiyken satacaksınız, kötüyken alacaksınız. Tam tersi yapmayın. E, Pegasus nasıl gider? Valla Pegasus'u çok yakın takip ediyorum. Niye takip ediyorum? Çünkü dokuz yüz ellilerden yanılmıyorsam böyle yedi yüzlere kadar düştü. Savaşla beraber hava yolları şirketleri Pegasus, T A V, Türk Hava Yolları'nı olumsuz etkiler. Bu olumsuzlukları bekliyorum ben. Bu olumsuzluklar devam ettikçe, yani savaş büyüdükçe bunlarda düşüşler olabilir. Bu düşüşler, yani ben Pegasus beş yüz elli falan gelirse çok iyi fiyat diye bekliyorum. Kesiyorum. Ben hayvan, benim yatırım sistemim böyledir arkadaşlar. Ben keserim. Arsa da böyledir. Evde de böyledir. Ben bir yeri belirlerim, bir hisseyi belirlerim, bir arsayı belirlerim, bir şirketi belirlerim ve orada beklerim. Yani hep küçük yatırımcı gibi şeysiz kalmam yani lotsuz kalmak istemem. Yani bugün Pegasus bekliyorum abi. Bir gün gelirse beş yüz elliye ben alacağım diyorum. Bakın buradan deklar ediyorum. Gelmezse de almayacağım. Ne yapayım? Ama gelirse <clears throat> düşünsenize iş büyüdü, savaş bilmem. Orada da dibe geldi. Dönmeye başladı. İlla beş yüz ellilerden alacağım demiyorum tabii. Şu an beş yüz elli gözüküyor. beş yüz elliye gelmesiyle orada yataya girerse. Yataya girmesi lazım. Grafiği böyle düşecek. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Düştü. Bir de üzerine yataya gidiyor. Yani hatırlıyor musunuz? Ege Endüstri Çim Betonu e, bundan altı ay önce söylemiştim grafiklerini. Arkadaşlar böyle düştü demiştim. İşte alım zamanı o zamandır arkadaşlar. Düşmüş. Yarı yarıya bir de öyle yatay gidiyor. Ya al diye bağırıyor kağıt. Kimse yüzüne bakmıyor. Aynı çim beton bir dört yüz beş yüz oldu. Bakın dörde katladı. Şimdi alayım mı diyorsunuz? Abi ne diyeyim abi? Yani Allah akıl fikir versin. Niçin dipteyken almıyoruz, tepedeyken alıyoruz? Dolayısıyla arkadaşlar e, böyle e, mantıksız fiyatlardan mantıksız almak çok mantıklı değil. E, Kozal e, mantıklı tabii. Kozal'da şey var. Altınla alakalı olduğu için altın da savaştan dolayı artacak gibi gözüküyor.
E, bunun e, mantıklı fiyata doğru geldiğinde e, almak mantıklı olabilir. Tüpraş için cevap verdim arkadaşlar. Aynı sorulara cevap vereceksiniz. Ben bazılarına cevap verdiğim için devam ediyorum. Gayrimenkul yatırım fonları ve gayrimenkul. Arkadaşlar gayrimenkul işi biraz riskli. Niye? Şimdi faizler çok e, yükseliyor. Faizler yükseldi ve bankalar kredi vermiyor. Devlet de şeyleri sıkıştırmak istiyor, kredileri. Dolayısıyla konut fiyatlarında bir durağanlık, hatta hafif bir düşüş olmasını istiyor devlet. Dolar bazı, T L'de olmaz da. Bu da gayrimenkul şirketlerini olumsuz etkileyecek. Gayrimenkul şirketlerini olumsuz etkileyeceği için gayrimenkulde böyle çok hızlı bir şey beklememek lazım. Belli süre bu bir. İkincisi depremle beraber çimento falan şirketleri çok uçtuğu için orada da çok ciddi prim oldu. Dolayısıyla belli yerlerde balon oluşunca biraz korkmak lazım <clears throat> arkadaşlar. E, günlüğü ben bakmam arkadaşlar. Ben daima uzun vadeciyim. Ben yıllık bakarım. Hatta ben on yıl yirmi yıl bakarım arkadaşlar. Çünkü on yirmi yıl çok önemlidir. on yirmi yıl şirketin karakteristiğini anlatır. Şirket patronunun karakteristiğini anlatır. Bu adamın vizyonu ne? Bu adam yatırımcıya para kazandırıyor mu? Yani bir Ford Otosan vardır, yıllardır kazandırmış. Bir, bir Türk Traktör var, yıllardır kazandırmış. Genelde koç kağıtlarıdır bunlar yani. Ondan sonra e, hatta onunla ilgili de eleştirenler oldu ya. İnanılmaz bir şey arkadaşlar. Ben koç kağıtlarının grafiklerini falan inceledim. Ya ben balık burcuyum ya, takıyorum arkadaşlar herkese. Ben bir laf gelmesin diye uğraşıyorum ya. O kadar ki yani öyle teklifler geliyor. Ulan diyorum şunu paylaşırım ya da bu reklamı alırım, millet bir laf eder falan diye korkuyorum. Adam koç grubunu yazdım diye böyle işte sen zaten işte işte masonsun da koçlarla bilmem ne var da koçları pazarlıyorsun. Ya koçun benim siz benim pazarlamama ihtiyacı var mı arkadaşlar yani Allah aşkına ben kim koç kim yani anladın mı? Biraz lütfen mantıklı eleştiriler. E, dolayısıyla e, mantık düşenin dostu olmak arkadaşlar. Düşenin dostu olacaksınız. E, ama düştükçe ve yataya girmesini biraz bekleyeceksiniz. Her düşeni de almayacaksınız. Böyle şelale düşüşü vardır arkadaşlar. Böyle düşüyor mesela bak şimdi. Kağıt bugün yüz lira, yarın doksan oldu. Bir dahaki hafta seksen oldu. Bunu almanıza gerek yok arkadaşlar. yetmiş oldu. Almanıza gerek yok arkadaşlar. Ya altmış oldu. Almanıza gerek yok arkadaşlar. elli oldu. Aa, almanıza gerek yok demeye başladım ama bir dahaki ay elliden kırk sekizde kırk dokuzda duruyor. elli bire çıkıyor. elli ikide duruyor. elli birde çıkıyor. elli ikide. Ne oldu? Her gün yüzde on düşen, yüzde yirmi kağıt düşmedi. elli birden birileri destek atıyor. E, kağıt da iyi kağıtsa işte oralarda almak lazım. Düşüp, aslında düşenin dostu demeyelim de düşüp yerlerde sürünenin dostu olmak lazım. O cümle biraz yanlış oldu arkadaşlar. Ondan sonra e, Şişecam iyi bir şirket arkadaşlar. Şişecam tabii ki çok iyi bir şirket. Onu da aynı şekilde yakaladığınızda düzgün fiyatlardan alabilirsiniz. Türk Hava Yolları ondan sonra, abi vallahi buna ihtiyacın yok. Koçun reklama ihtiyacı var sanki diyorsun ama abi öyle şeyler insanlar diyor ki yani e, bildiğin gibi değil yani. Hani o yüzden açıklamak <laughs> zorunda kalıyorum bazı şeyleri. Oyak Çimento iyi bir şirket arkadaşlar. Ondan sonra e, bakalım.
Ama hani şunu unutmayın, daha savaş devam ediyor. Borsa böyle çok aşırı daha düşmedi. Yani bunu korkutmak için söylemiyorum. İstatistik olarak söylüyorum. Belki de hiç düşmeyecek ama geçmiş savaş veya kötü haberlerde borsa çok daha düşmüş oluyor. Şu an endeksimiz yedi, sekiz bin beş yüzden yedi yedi yüz, sekiz sekiz yüzlerde yüzde on daha düştü. Geçmişlerde yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli düştüğü dönemler olmuştur. Dolayısıyla her zaman bunların olabileceğini bilmeniz lazım. Ben o yüzden beş yıl kuralı diyorum. Her zaman geçmişe bakacaksınız. O yüzden yirmi yıllık, on yıllık grafiklere bakın diyorum. Yani ben şu an Allah korusun bir kötü haber gelse, endeks sekiz bin beş yüzden dört bin iki yüze düşse ben anormal görmem bunu ve böyle ölmem yani. Derim ki abi nasip düştü. Kriz olacağını öngöremedik. Şimdi alma zaman derim, imkanım varsa alırım. İmkanım yoksa da, param da yoksa o zaman da beklerim kulağımın üzerine, ekranı da kaparım. Bilirim ki bir iki yıl sonra o tekrar sekiz binlerin iki katı üzerine çıkacak. Burada önemli olan anlamanız, anlamanız gereken arkadaşlar, iyi firmalarda olmanız lazım. Eğer kötü firmada olursanız, kötü firmanın şöyle bir sıkıntısı var. Endeks sekiz bin beş yüz. Düşüyor bir altı bine savaşlama başla. Tamam mı? Sonra bir daha sekiz bin beş yüze çıkıyor. Endeks bir daha sekiz bin beş yüze çıktığında eğer senin kağıdın betası güçlü, yani direnci güçlü bir kağıtsa endeks sekiz bin beş yüzden altı bine düştüğünde yüzden bir yetmişe seksene düşüyor. Endeks bir daha sekiz bin beş yüze geldiğinde, endeks yani tekrar aynı yere geldiğinde o kağıt yüz lira değil artık yüz kırk oluyor. Buna bir örnek işte yine diyorum Ford Otosan'dır, işte Türk Traktör'dür, Türk Hava Yolları'dır. Bunlar böyle endeks aynı noktaya geldiğinde orayı geçiyorlar. Ama bir de bazı kağıtlar var. Abi endeks yüzde otuz düşüyor, kağıt yüzde elli çıkıyor. Sonra kağıt endeks bir daha zirvesine geldiğinde kağıt daha zararını çıkaramıyor. İşte bunlar demek ki yanlış kağıttasınız demektir. Bakın hisse seçmek çok önemli bir şey. Dolayısıyla kendi kendinize hisse seçemiyorsanız her zaman söylüyorum. Oynamayı bırakın bu işi, yatırım fonlarına yönelin. Çok ciddi yatırım fonları var. Yani İş Bankası iştirakleri, Koç Holding iştirakleri fonları var. İş Bankası iştirakleri fonları var. Büyük şirketlerin fonları var. Yani gideceksiniz, adamlar bunlar içine zaten tek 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 koyuyor en iyisini. Kötü olanı çıkarıyorlar. İyi olanı koyuyorlar. Ee, analizi böyle yaparsanız, hep diyorum, para kazanmanın en önemli yolu zenginleri kopyalayın arkadaşlar. Zekanız yetmeyebilir, benim de yetmeyebilir. Yetmeyebilir abi ama bir sürü zeki adamı toplamış adamlar. Adamlar bunları analiz etmişler. Yani geçen onu araştırdım mesela, bireysel emeklilik fonları ve Türkiye'deki fonların içindeki hisselere baktım. Abi inanılmaz. İnanılmaz. yirmi tane hisse var neredeyse. Bu yirmi tane hisseyi de her şirket almış. Yani BİM'i de, Tüpraş'ı da, Ford'u da. Ya gitmiş Koç Alyans, Alyans Sigorta da almış. Ne bileyim AGESA da almış. Bilmem ne fonu da almış. Yani ne demek bu? Yani dünyadaki bütün akıllılar. Hatta Norveç Varlık Fonu bile almış. Yani Norveçler bile gelmiş almış bunları. Yani örnek veriyorum bazılarını. Yani demek istiyorum ki akıllı adamlar gitmiş bunları almış. Bunların aldığı yerde durmamız çok önemli. Ya biz ne yapıyoruz? Gidiyoruz. Benim abidik gubidik dediğim işte Hüseyin İthalat, İhracat, Nakliyat, Bakliyat, Kuru Gıda, Kuru Gıda şirketlerini alıyoruz. Sonra da para kaybediyoruz. Yapmayalım.